For your strong moral leadership on Gaza at a time when too many chose to be silent, worse, some chose to be complicit. For that, Your Excellency, I say, Teşekkür ederim, thank you for your moral courage.
Dünyanın şimdiki haline baktığımızda iç dünyamızın topraklarının çoraklaştığını anlıyoruz. Demek ki insanlığın kalbi bir süredir iyilikten, güzellikten yana boş kalmış. Ruhu bakımsız kalmış. Vicdanı karanlıkta kalmış. Ne yazık ki insanlığın 21. yüzyıl karnesi savaşlarla, çatışmalarla, nefret suçlarıyla dolmuş taşmış. Peki böyle bir dünyada bize düşen nedir? Umudun bayrağını gittiği her yere beraberinde taşıyan umut insanı olmaktır. İçinde bulunduğumuz zor şartlara bakıp, gelecekten korkarak, hayır işlemekten, infak etmekten asla geri durmamalıyız.